Tansiyonunu ölçüyorsun ve sonuç yüz yetmiş doksan beş çıkıyor. O anda korku başlıyor. Hızla internette nasıl düşürülebileceğini aramaya başlıyorsun ve her türlü tavsiyeyle karşılaşıyorsun. Masajlar, soğuk su, sarımsak, mucizevi nefesler. Bilgi o kadar fazla ki yardımcı olmak yerine kaygını daha da artırıyor. Neredeyse kimsenin açıklamadığı şey şu: vücudunun otomatik bir koruma sistemi vardır. Bir tür içsel bekçi gibi çalışır ve tehlike algıladığında kan damarlarını daraltır. Bu da savunma mekanizması olarak tansiyonun yükselmesine neden olur. Paniklediğinde ise vücut gerçekten bir tehlike olduğunu düşünür ve bu tepkiyi daha da güçlendirir. Böylece çıkması zor bir döngü oluşur. Bu yüzden hızlı çözümlerin çoğu işe yaramaz. Aslında işe yaramaz oldukları için değil, sorunun gerçek kaynağına dokunmadıkları için. Bir doktor olarak şunu söyleyebilirim. İlk adım tansiyonu zorla düşürmeye çalışmak değil, vücudunun içinde neler olup bittiğini anlamaktır. Bir trafik lambasını hayal et. En güncel tıbbi kılavuzlar, yüz seksene yakın bir değerin bile her zaman acil bir durum anlamına gelmediğini söyler. Göğüs ağrısı, nefes darlığı, görme kaybı ya da organ hasarı belirtileri yoksa bu kırmızı ışık değildir. Daha çok dikkat gerektiren sarı bir ışıktır. Panik değil. Belirti olmadan yüksek tansiyon hemen bir felaket anlamına gelmez. Vücut dağılmıyordur, tepki veriyordur. Seni uyarmaya çalışıyordur, çökmeye değil. Yine de bu durumun saatler ya da günler içinde bir uzman tarafından değerlendirilmesi önemlidir. Görmezden gelmek doğru değildir ama paniklemek durumu daha da kötüleştirir. Korku devreye girdiğinde beynin çok ilkel bir bölümü, hayatta kalmaktan sorumlu olan, aktifleşir. Seni korumak için boruları, yani kan damarlarını daraltma emri verir. Sonuç olarak tansiyon daha da yükselir. Bu mekanizma kendi kendini besler ve sorun devam eder. Bu senin suçun değil. Başarısız olmuyorsun. Sadece alarm sistemin fazla hassas çalışıyor. Amacın tansiyonla savaşmak değil, vücuduna şu anda gerçek bir tehlike olmadığını anlatmaktır. Bu mesaj iletildiğinde gerginlik yavaş yavaş azalır. Vücutta bu tepkiyi durdurabilen doğal mekanizmalar vardır. Bunlar sihirli yöntemler değil, nörobilim ve kardiyoloji tarafından iyi bilinen süreçlerdir.
Boyun ve göğüs bölgesinde kan basıncını düzenleyen özel alıcılar bulunur. Doğru şekilde uyarıldıklarında dengeyi yeniden kurmaya yardımcı olurlar. Peki bu nasıl yapılır? En basit yollardan biri belirli bir nefes ritmidir. beş saniye boyunca yavaşça nefes alıp ardından beş saniye boyunca nefes vermek. Hepsi bu. Bu ritim beyne çok net bir mesaj gönderir. Tehlike geçti, rahatlayabilirsin. Bu şekilde birkaç dakika nefes aldığında sinir sistemin durum değiştirmeye başlar. Sanki içeride bir sakinleşme düğmesine basılmış gibi olur. Damarlar gevşer, kan akışı rahatlar ve tansiyon doğal olarak düşmeye başlar. Bu sihir değil, vücudun mekanik işleyişidir. Damar çapı arttıkça basınç azalır. Araştırmalar, bu tür nefes çalışmalarının sistolik tansiyonu nispeten hızlı bir şekilde düşürebildiğini göstermektedir. Temel nedeni ortadan kaldırmaz ama en zararlı olan alarm halinden çıkmanı sağlar. Sana muayenede defalarca gördüğüm bir durumu anlatayım. Genç bir hasta, ciddi hipertansiyon krizleri yaşadığını düşünerek defalarca acile başvurmuştu. Her seferinde tetkikleri normal çıkıyordu ama o hala kalbinin iflas ettiğine inanıyordu. Onu muayene ettiğimde tansiyonunu evde nasıl ölçtüğünü göstermesini istedim. Ayakta, gergin, bacak bacak üstüne atmış ve sırtı desteksiz şekilde ölçtü. Sonuç yüksekti. Sonra doğru şekilde oturmasını, sırtını yaslamasını, ayaklarını yere koymasını, birkaç dakika sakin nefes almasını istedim ve tekrar ölçtük. Sonuç belirgin şekilde düşmüştü. Vücudu değişmemişti, bağlam değişmişti. Ve işte her şeyi değiştiren de buydu. Çoğu durumda hipertansiyon krizi gibi görünen şey aslında öyle değildir. Olan şey, vücuttaki gerginlik, kötü duruş ve birikmiş korkunun birleşimidir. Bu, düşündüğünden çok daha yaygındır. Aslında önde gelen tıp kuruluşları birçok yüksek ölçümün gerçek bir sorunu yansıtmadığını, ölçüm sırasında yapılan hatalardan kaynaklandığını belirtir. Her küçük hata son değeri yapay olarak yükseltir. Örneğin, tansiyon ölçerken bacak bacak üstüne atmak sonucu birkaç puan artırabilir. Bu, içinden su geçen bir hortumu bükmeye benzer. Sırtını dayamadan oturmak kasları gereksiz yere çalıştırır ve bu gerginlik ölçümlere yapay bir yükseklik olarak yansır.
Hatta ölçüm sırasında konuşmak bile sonucu belirgin şekilde etkileyebilir. Ve daha da yaygın bir hata vardır. Manşetin yanlış boyutta olması. Eğer manşet koluna göre çok küçükse, cihaz ölçüm yapabilmek için gereğinden fazla sıkmak zorunda kalır ve bu da yanlış yüksek değerlere yol açar. Tıpkı bir borunun basıncını onu aşırı sıkarak ölçmeye çalışmak gibi. Bu yüzden manşetle kol arasında iki parmak girecek kadar boşluk olmalıdır. Aksi halde ölçüm güvenilir değildir. Tüm bunları bir araya getirdiğinde birçok acil durumun aslında öyle olmadığını anlarsın. Panik yapmadan önce sırtını iyi bir şekilde yaslayarak oturmak, ayaklarını yere koymak, sessizce birkaç dakika nefes almak en doğru adımdır. Çoğu durumda tansiyon kendiliğinden normale döner. Şimdi, muhtemelen tansiyonu kontrol etmeye yardımcı olduğu söylenen çok bilinen bir yöntemden bahsedildiğini duymuşsundur. İzometrik egzersiz. Ve evet, bilimsel kanıtlar bunun en etkili yöntemlerden biri olduğunu, hatta bazı aerobik egzersizlerden bile daha etkili olabileceğini göstermektedir, doğru şekilde yapıldığında. Yöntem oldukça basittir. Rulo yapılmış bir havlu ya da küçük bir top alırsın ve elinle sıkarsın. Ama maksimum güçle değil. Amaç kendini zorlamak değil, toplam gücünün yaklaşık üçte biri kadar bir baskı uygulamaktır. Bunu yaparken nefesini tutmamak çok önemlidir. Nefesi tutmak etkiyi bozar ve tansiyonu yükseltebilir. Bu baskıyı yaklaşık iki dakika boyunca sürdürürsün. Sonra bırakırsın. Bu sırada vücutta çok ilginç bir şey olur. Gevşeme anında o bölgeye kan akışı aniden artar. Buna reaktif hiperemi denir. Bu artan kan akışı, damarların gevşemesine yardımcı olan önemli bir madde olan nitrik oksidin salınmasını tetikler. İşte bu süreç düzenli uygulandığında tansiyonun doğal yoldan düşmesine katkı sağlar. Bu bir sihirli çözüm değildir. Gerçek ve fizyolojik bir mekanizmadır. Peki bilimsel açıdan doğru yöntem nedir? Protokol basittir ve iyi çalışılmıştır. Genellikle her biri yaklaşık iki dakika süren dört set kontrollü kasılma yapılır ve aralarda dinlenilir. Bu uygulama haftada yaklaşık üç kez yapılabilir. Amaç, damarlarının esnekliğini eğitmektir. Bu ani bir çözüm ya da mucize bir yöntem değildir. Orta vadeli bir yatırımdır. Zamanla bu tür uyarılar, damarların daha esnek hale gelmesine ve basınç değişimlerine daha iyi uyum sağlamasına yardımcı olur. Elbette bunu doktorunla paylaşman her zaman önemlidir. Ancak önemli bir noktayı vurgulamak gerekir.
Bu egzersiz her şeyi tek başına çözmez. Alarm tepkisini sakinleştirdik, duruşu düzelttik ve korkunun etkisini azalttık. Ama tüm bunlara rağmen tansiyon hala yüksekse, sorun artık sinir sisteminden değil, damarların yapısından kaynaklanıyor olabilir. Damarlar esnekliğini kaybettiğinde yalnızca nefes almak yeterli olmaz. O zaman vücudun yeniden esneklik kazanabilmesi için doğru yapı taşlarına ihtiyacı vardır. Bu da beslenme, yaşam tarzı ve gerçek fizyolojik destek anlamına gelir. Hızlı çözümler değil. Bu yüzden damar sağlığını kökten desteklemeye yönelik bir rehber hazırladım. Hangi besinlerin damar elastikiyetini artırdığını, hangilerinden kaçınılması gerektiğini ve uzun vadede ilaçlara bağımlılığı azaltmaya yardımcı olan alışkanlıkları ayrıntılı şekilde anlatıyorum. Eğer geçici çözümlerle uğraşmayı bırakıp sorunun kökenine inmeye hazırsan, seni bu içeriğe davet ediyorum. Orada damarlarını bilinçli ve sürdürülebilir bir şekilde nasıl koruyabileceğini bulacaksın. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.